Kurban Bayramı ikramiyesi ne zaman ödenecek, ayın kaçında? Bakanlıktan açıklama. 2022 Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne kadar olacak? Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne zaman yatacak, emekli bayram ikramiyesi ne zaman ödenecek, ne kadar oldu sorusuna binlerce kişi yanıt arıyor. Yılda iki kez emeklilere sağlanmakta olan ikramiyelerin geçtiğimiz bayramdaki zamma göre 1100 Türk Lirası şeklinde olacağı bilinirken vatandaşlar Temmuz ayında zamlarıyla beraber ikramiyelerine de kavuşacak. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala emekli bayram ikramiyesi için geri sayım başladı. Bayram arifesinden önce yatırılan Kurban Bayramı ikramiyesi ödeme tarihleri için gözler resmi açıklamaya çevrildi. Kurban Bayramı 9 Temmuz'da başlayacağından dolayı bayram ikramiyelerinin 3-7 Temmuz tarihleri arasında hesaplara yatırılması bekleniyor. Son olarak Ramazan Bayramı'nda da emekli ikramiyeleri 1100 Türk Lirası olarak ödendi. Kurban Bayramı 9 Temmuz Cumartesi günü başlayacağından dolayı bayram ikramiyelerinin 3-7 Temmuz tarihleri arasında hesaplara yatırılması bekleniyor. Peki Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne zaman yatacak? Emekli Kurban Bayramı ikramiyesi ne kadar, ayın kaçında ödenecek? Bu yılın ilk bayram ikramiyesini Nisan ayının sonunda alan emekliler, şimdi de gözünü ikinci ödemeye çevirdi. Temmuz emekliler için ikramiye ve zam ayı olacak. Tüm emekliler Kurban Bayramı öncesi 1100 lira ikramiyeyi cebine koyacak. İkramiyeden sadece mevcut emekliler değil, yeni emekliler de yararlanacak. İkramiyeden yararlanmak için bayramın içinde bulunduğu ayda emekli aylığının bağlanması gerekiyor. Kurban Bayramı arifesi 8 Temmuz 2022 tarihine denk geliyor. Diyanet Kurban Bayramı tatili günlerini açıkladı. 4 gün süren Kurban Bayramı'nın tarihleri şunlardır. Kurban Bayramı 1. gün, 9 Temmuz Cumartesi. Kurban Bayramı 2. gün, 10 Temmuz Pazar. Kurban Bayramı 3. gün, 11 Temmuz Pazartesi. Kurban Bayramı 4. gün, 12 Temmuz Salı. Henüz ikramiyelerin yatacağı tarih net olarak belli değil. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.